Selam arkadaşlar, bugün kendi Brawl Stars karakterinizi nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak açıklamada verdiğim siteye girin. Siteyi ilk açtığınızda oturum açmanızı isteyecek. Oturum açtıktan sonra sizi buraya yönlendirecek. Bilgisayardan yapsanız daha iyi olur. Ben telefondan gösteriyorum. Siz de telefon kullanacaksanız yukarıdan üç noktaya basıp masaüstü sitesi seçeneğini işaretlerseniz daha geniş bir görüntü olur. Sonra buradaki metin kutusuna ilk olarak Brawl Stars yazıyoruz. Sonra nasıl bir karakter tasarlamak isterseniz onunla alakalı şeyler yazın. Site Türkçe destekliyor ama benim tavsiyem İngilizce yazın. Mesela ben siyah saçlı bir karakter istiyorum ve kılıcı olsun. Tabii siz daha uzun şeyler de yazabilirsiniz. İstediğinizi yazdıktan sonra yan taraftan oluştur butonuna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra yukarı kaydırın ve istediğiniz şekilde resimler tasarlayacak. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Evet, karakterimiz oluşturuldu gördüğünüz gibi. Hangisini kullanmak isterseniz üzerine basılı tutup resmi indirdiğim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup like atabilirsiniz.